Konutu çekme için notere verelim dedi. Yani kura çekme için.
Kıymetli hemşerilerimiz, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü tarafından AFAD'a devredilen Sivrice ilçemizdeki 26 konutun kurası çekilecektir. Bu 26 konutun kuraya girmek için müracaatta bulunan afetten hak sahibi olan 12 kişiye, kalan 14 konutun ise Sivrice ilçemizdeki merkez mahallelerinden hak sahibi olan 42 hak sahibine kurasını çekeceğiz. Sözü noterimize bırakıyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Onu söyledim şey. Hak sahibi değil mi?
26 hak sahibimiz. İlk kuramızda.
İlk kuramız 12 hak sahibimiz.
12 hak
12 hak sahibi, 26 konut.
26 konut.
Sayın Valim, sizden istirham ederim. İlk kurayı belirlerseniz. İlk hak sahibimiz sıra numarası 2 Alkan Susam. Sıra numarası 15 Sivrice Ada 6 Tip 3 F3 2 nolu daire zemin 3+1.
Tamam.
Tamam Sayın Valim, biz de hemen teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ola kaymıyorum. Oraya alırsam bunlar da gelir. Kalsın öyle kalsın.
O tarafa alma. Niye aldın bu tarafa?
Sıra numarası 7 Zülfikar Turgut.
Bir dakika söyle, bir daha söyle sıra numarasını.
7 sıra numarası Zülfikar Turgut.
Tamam. Turgut, evet.
Demirden dolayı. Sıra numarası 4 Sivrice Ada 5 E2 1 zemin 2+1.
Sıra numarası 8 Sivrice Akpınar Ruhi Artık. Ruhi Artık. Sıra numarası 8 Sivrice Ada 6 tip 1 F5 zemin 2+1. Sıra numarası 11 Sivrice Osman Çiçekçe. Osman Çiçekçe. Sıra numarası 1 Sivrice Ada 18 tip 5 L7 zemin 2+1. Sıra numarası 12 Sivrice Hüseyin Saydam. Sıra numarası 2 Sivrice Ada 18 tip 5 1 normal 2+1.
Birinci normal kat. Normal kat.
Sıra numarası 9 Rukiye Öztürk. Sıra numarası 9 Sivrice Ada 6 tip 1 F5 zemin 2+1. Sıra numarası 6 Sivrice Gölbaşı Emin Torgut. Emin Torgut. Sıra numarası 5 Sivrice Ada 10 tip 4 zemin 2+1. Sıra numarası 1 Nuri Beşiktaş. Sıra numarası 1 Nuri Beşiktaş. Sıra numarası 13 Sivrice Ada 5 tip 2 zemin 2+1. Sıra numarası 3 Sivrice Olgunlar Emrah Gündağ. Emrah Gündağ. Sıra numarası 17 Sivrice Ada 6 tip 5 zemin 2+1.
Sıra numarası 4 İsmail Yıldız. Sıra numarası 4 İsmail Yıldız. Sıra numarası 7 Sivrice Ada 6 Tip 8 Zemin 2+1. Sıra numarası 10 Yavuz Karlıdağ. Yavuz Karlıdağ. Sıra numarası 23 Sivrice Ada 10 Tip 6 Zemin 2+1. Son hak sahibimizi belirliyoruz. Sıra numarası 5 Refik Torgut. Refik Torgut. Sıra numarası 12 Sivrice Ada 5 Tip 2 Zemin 2+1. Böylelikle ilk kuramızı bitirdik. İkinci kuramızı hazırlıklarını yapmak üzere reklam arasına girecek arkadaşlar. Şimdi ikinci kuramız olan 14 konuttan 42 hak sahibimiz var. 14 konutun hak sahiplerini belirtmek üzere kura poşetini boşaltıyorum. Evet, ilk hak sahibimizi belirtmek üzere ilk kurayı çekiyorum. Sıra numarası 3 Osman Karlıdağ. Sıra numarası 18 Sivrice Ada 5 Tip 5 Zemin 2+1. Sıra numarası 8 Ahmet Artik. Ahmet Artik. Sıra numarası 25 Sivrice Ada 5 Tip 7 Zemin 2+1.
Sıra numarası 2 Ayşe Karlıdağ. Ayşe Karlıdağ. Sıra numarası 10 Sivrice Ada 2 tip 2 zemin 2+1. Sıra numarası 34 Naciye Özden. Sıra numarası 6 Sivrice Ada 4 tip 10 zemin 2+1. Sıra numarası 1 Nihat Karaoğlan. Sıra numarası 26 Sivrice Ada 4 tip 10 zemin 2+1. Sıra numarası 40 Yaşar Karataş. Yaşar Karataş. Sıra numarası 16 Sivrice Ada 16 tip 7 zemin 2+1. Sıra numarası 31 Mustafa Saydam. Mustafa Saydam. Sıra numarası 3 Sivrice Ada 18 tip 5 2 normal 2+1. Sıra numarası 39 Talat Yıldırım. Sıra numarası 20 Sivrice Ada 6 tip 6 zemin 2+1. Sıra numarası 29 Maksut Baykara. Sıra numarası 24 Sivrice Ada 10 tip 6 zemin 2+1. Sıra numarası 6 Pembe Artik. Pembe Artik.
Sıra numarası 21 Sivrice Ada 5 tip 6 zemin 2+1. Sıra numarası 26 Mehmet Emin Akarsu. Mehmet Emin Akarsu. Sıra numarası 22 Sivrice Ada 2 tip 6 zemin 2+1. Sıra numarası 18 Mehmet Ali Esen. Mehmet Ali Esen. Sıra numarası 19 Sivrice Ada 6 tip 6 zemin 2+1. Sıra numarası 22 Aydın Karakulak. Sıra numarası 11 Sivrice Ada 3A tip 2 zemin 2+1. Son hak sahibimiz 19. sırada Vedat Alkan. Sıra numarası 14 Sivrice Ada 6 tip 3 zemin 3+1. Geriye kalan hak sahiplerimizin isimlerini okuyacağım.
İsimlerini okuyalım. Hızlı bir şekilde Adnan Bey.
Ben şöyle döküyorum herkesi gözün önünde. Şu şekilde açıp tek tek okuyorum. Sıra numarası 28 Mehmet Hanifi Kaplan.
Kapat.
Sıra numarası 10 Hikmet Sülmez. Sıra numarası 11 Saniye Çakırbay. Sıra numarası 35 Hidayet Aktürk. Sıra numarası 41 Ayşe Gökmen. Sıra numarası 42 Mehmet Emin Avcı. Sıra numarası 7 Selahattin Artik. Sıra numarası 27 Ruhi Baykara.
Sıra numarası 21 Ahmet Çataldaş. Sıra numarası 23 Nurettin Karakulak. Sıra numarası 20 Mevlüt Çataldaş. Sıra numarası 12 Hüseyin Alataş. Sıra numarası 16 Celil Esen. Sıra numarası 5 Feruzan Susam. Sıra numarası 33 Fikri Saydam. Sıra numarası 38 Özkan Öden. Sıra numarası 9 Turan Tekin. Sıra numarası 25 Nuriye Çetinkaya. Sıra numarası 30 Naim Şahin. Sıra numarası 15 Veysi Emer. Sıra numarası 17 Hüseyin Esen. Sıra numarası 37 Zeliha Saygılı. Sıra numarası 24 Mikail Özdemir. Sıra numarası 14 Fethiye Aslan. Sıra numarası 36 Naciye Gündal. Sıra numarası 4 Ruhi Özbay. Sıra numarası 32 Hanım Emer. Son ismi okuyorum. Sıra numarası 13 Raif Özdemir. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Maraş depreminde vefat eden kişilere Allah'tan rahmet, geri kalanlara da sabır diliyorum. İnşallah bir dahaki kurada yine karşılaşmak üzere. Sağ olun.